İskenderun'da 14 yaşındaki lise öğrencisi Mustafa Tamsöz kendi tasarladığı bisikletini yapmayı başardı. Endüstri Meslek Lisesi 2. sınıf öğrencisi Mustafa Tamsöz, pandemi nedeniyle okula gitmediği dönemlerde de evde bir şeyler üretmeye çalıştığını belirttiği konuşmasında bisikleti nasıl hazırladığını haber ekibimize detaylarıyla anlattı.
İşte arkadaşlarla dedi hadi böyle bir bisiklet yapalım. Hatta şu an arkadaşım da öyle bir projesi var. Arkadaşım da yapıyor. Onu da yapıyoruz. Çocukluktan beri merak sarmıştım. Ben Endüstri Meslek Lisesi'nde okuyorum. Böyle bir merakım vardı küçüklüğümden beri. Ben de babamın orada imkanlarda böyle bir bisiklet tasarladım. İnsanlar böyle Instagram'da falan yapıyor. Ben de dedim onlardan niye ben de yapamayayım dedim. Ben de böyle bir bisiklet yapmaya karar verdim.
Bunun hepsini sen kendin yaptın değil mi?
Evet.
Senin bisikletinde ne özellikler var bir anlatır mısın? Vitesli mi bu bisiklet?
Tabii. Yok, vitessiz, fren falan yok. Frene gerek yok. Air var şöyle.
Ne o, ne işe yarıyor?
Bu ofis koltuklarının indirip kaldırmak için kullanıldığı şey. Buraya şöyle telefon konuyor. Böyle arkadan sıkılıyor.
Ya hareket halindeyken cep telefonuna da bakabiliyorsun.
Aynen. Buradan müzik falan açıyoruz.
Işıklar çalışıyor mu?
Tabii geceleyin açıyoruz.
Bisikleti görenler şaşırıyor mu?
Evet, parka giderken 8-9 kere durduruyorlar. Bilgi filan istiyorlar. Nasıl yaptın? Nasıl böyle bir şey aklına geldi filan.
Peki bu bisikleti satıyor musun? Düşünüyor musun satmayı?
Ya evet, internet sitelerine koydum. Soranlar oluyor.
Ne kadara satacaksın?
1400. Kimse bizi yeteneksiz görmesin yani. Gençlere imkan tanıdım mı her şey oluyor. Bize de imkan tanıdılar. Böyle bir şey ortaya çıktı.